Merhaba, bugün sizlerle Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nı tanıyacağız. İbrahim Turan, Masum Öztürk, Üniversite Hazırlık, yarışta en, en iyisine hazırlanın diyor. Acil Matematik Soru Bankası'nı hemen şöyle açalım kitabın kapağından. Çözümler acil matematik nokta com'da, P D F çözümler İsmail Kocabaş e, hocamız çözmüş. Akıllı tahta uyumlu video çözümleri de yine YouTube'da mevcut arkadaşlar. E, konu sıralamamıza hemen bakalım. Yeni nesil işlem yeteneği nedir? Ona bakacağız. Sonra sayılar, temel kavramlar diye başlamış. Yazarın burada bir notu var. E, arkadaşlar acil matematik e, piyasadaki bulabileceğiniz en orijinal ve en güzel e, yayınlardan birisi. Mutlaka burayı çözmemiz gerekiyor. Mutlaka e, çözmemiz gerekiyor acil matematiği. E, çünkü gerçekten zorlayıcı, gerçekten üst düzey sorulardan oluşuyor. Soru bankamızı şöyle açtığımız zaman klasik sorular da var bakın arkadaşlar. E, ve hepsi gayet Ö S Y M tarzında, e, gayet zorlayıcı ve sizi, e, yirmi beş net, otuz netler düzeyine çıkarabilir. Bence acil matematiği çözme seviyesine gelen bir öğrenci. E, ve bakın işlem yeteneği için size burada ön çalışma soruları vermiş. Ön çalışma sorularından sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Testlere geçiyor hemen. Testlerde böyle orijinal testler, tamamen yeni nesil testler ve sizi zorlayıcı testlerden oluşacak. Mutlaka acil matematiğin çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki seviyeniz üst düzey ise yirmi netler, e, ve üzeri netler yapıyorsanız, e, T Y T'de mutlaka çözmek zorundayız yani bence acil matematiğin e, T Y T'sini, A Y T'sini aynı şekilde. Acil matematiğin burada, e, şeyleri de var. P D F pardon, fasikülleri de var. Acil polinomlar, işte acil, e, rejenerasyon denemeleri, fonksiyonlar, logaritma, trigonometri ve acil problemler, özellikle de problemler, e, kısmı çok satanlar, e, listesinde yer alır devamlı kitapçılarda. Çünkü gerçekten güzel problemler vardır içerisinde. Alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum şimdiden. E, kanalımıza beğenip, videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkürler.